Aleykümselam. Sayın Müftüm merhabalar. Nasılsınız? Türkiye'de.
Vay ben sana kurban olayım.
Hocam canlı yayındayız.
Eyvallah.
Ee, bugün mübarek Kadir Gecesi. Neler söylemek istersiniz?
Ee, bütün İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Rabbim inşallah hayırlara vesile eylesin. Ee, bu gece hürmetine eksiklerimizi, hatalarımızı, kusurlarımızı Rabbim gidersin.
Amin inşallah. Amin.
Bize yarınlara daha hayırlı günlere, daha güzel günlere, birlik ve beraber olabileceğimiz, kardeş olabileceğimiz, kardeşçe güzel Ramazanlar yaşayabileceğimiz günlere eriştirsin Rabbim diyelim.
Amin.
Allah razı olsun cümlemize inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.
Nereden görmen oluyor? Gördün mü?
Aa, bak gördün mü ne güzel konuştu.
Gördün bak
Ben de
Yok hastahana yok.
Mevlüt. He, müftü.
Efendim e, az önceki hocamız ilçe müftümüz sağ olsun bizleri kırmadı.
He, Allah razı olsun.
Emim de Mezre'nin müftüsü. He, ne olmuş?
He, böyle de müftü var böyle
bunu
<laughs> İşte
de.
kaldıracak.
o da müftü, bu da müftü.
He, vallahi.
Ha, bunu kaldıracak.
He.
Bu
Peki e, Eşref sen ne diyorsun? Ne var yok abi?
Abi ne yapalım vallahi çalışıyoruz, iş güç.
Sen neler söylemek istersin?
Herkesin kandili mübarek olsun abi.
Evet.
Ne diyelim?
Sorulara geçecek mi hemen abi?
He, geç ağa bey sen sor.
Dalda durur, elde durmaz.
Elde dur, elde dur.
He. Bir saattir kağıt yanında niye bakmadın? <laughs>
<laughs>
He, bir saattir kağıt yanında hiç dikkate almadı.
Vallahi bugün bugün çok yoruldum ağa bey.
Kuş.
Kağıda bakacak, bakacak halim yok.
He. Demek ki kuşumuş.
He vallahi.
Ee, peki iki melek bir direk.
Kim melek gidiyor. Ne Mevlüt, sen eski adam, sen bilirsin.
Burun.
Durur mu? <laughs>
Ee? <laughs> Ya küçükken çok derdik ya.
Vallahi. Bugün sınıfta kaldım ya.
Aha.
Vallahi. Burun burun.
Gece gider, gündüz gider hiç üşenmez.
Gece gider gündüz gölge.
Hayır.
Gece olmaz ama yani değil mi?
Gece gölgenin ne işi var?
Yok yani.
Salladır hemen. Başka.
Ya gece de olur gölge.
Nehir.
Evet.
Ha, gece gündüz gider hiç yorulmuyormuş.
Evet. Gündüz yorulmuyor abi.
Peki bir tane daha sorayım sana ağabey.
Sor abi.
Canlı gider, cansız kovalar.
Canlı gider.
Sende de var.
Bunu herkes de var.
Araba.
Herkes de var şimdi abi.
<laughs> Herkes de var.
He, eskiden valla şimdiden hayırlı bayramlar diyelim abi.
Hemşehrilerimize ne söylemek istersin?
Hayırlı kandiller diyelim.
Evet.
Kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun Eşref'im.
Amin.
Kendinden möhkem bak.
Görüşürüz abi. Hayırlı akşamlar.
Kim arıyor? Yengem mi arıyor?
Yengem var he.
Aman yok, yenge var, yenge.
Oo.
Ha.
İsteği silahlar.
Allah vere seni döge akşamından bir şey unutmuş olasan. <laughs> Ağabey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Eyvallah, sağ olun.
Bugün Kadir Gecesi neler söylemek istersiniz?
Bütün Müslüman Türk aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun.
Amin.
Ramazan'ı yolcu ettik. Allah razı götürsün inşallah.
İnşallah.
Ee, gurbette olan gurbetçilerimize saygılar, sevgiler, hepsinin kandili mübarek olsun.
Allah razı olsun. Desen elə işin acele ama bir iki tane soru sorayım he.
Eğer gideceğim, e, sor, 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 sıkıntı yok.
Bir iki tane bir şey olmaz sonra. Cılbıra.
Cılbıra, yumurta, e, ekmek durgusan, he, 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 şimdi he.
He. Evet. Evet, bayat eğmegi doğrusan. Üf.
<laughs> Nereden aklıma geldi?
Ee?
Başka?
Başımdan pert oldum.
Soğan, domates, et suyu.
<laughs> Soğan var. He, domates. Aynen.
Elə bayat yeməyin üstünə töksən, üf, kaşığından gidalisan.
Bayat Aynen. Baş.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol.
Peki. Ne yazmışım? Ne yazdığımı da okuyamıyorum ya. Cırık.
Çırık, onu bilmiyorum. Başka adı var mı?
Yok, cırık bizim dilimizde.
Yok. Çırık duymadım hiç.
Eski.
Belki başka bir şeydir de ismini bilirim de ismi farklıdır.
Bilirsen de eski bez parçası.
Ha, yemek olarak ben şey yaptım.
Yok, yemeğe yorma.
Ha, çırık, ha tamam çırık.
He he. Cırbağa.
Çırbağa ufak uşak.
Ufak yaramaz uşak bir de ne?
Ha, ufak uşak. Ha. Çırbağa.
Sıska cılız da cırbağa.
He, ufak, zayıf uşak.
He. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hepsinin kandili mübarek olsun. Hayırlı bayramlar şimdiden dilerim. Herkese saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Allah'a emanetsin.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kenan abi öpüyorum seni. Kendine muhat ol.
Sen neye beni koydun karşına? Burada duruydun. Nereye gitsen? Ki yanıma.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam. <laughs> Ne gitsen?
Hayırlı Ramazanlar abi, nasılsın?
Hayırlı Ramazanlar. Bugün Ram Rama beni bir dur ne oldu?
Ben iyiyim abi. Sen nasılsın?
<laughs> Ben soracağım da.
Daha sen mi soracaksın? Değil ben sana sorayım. Biraz abi hep sen soruyorsan.
<laughs> Yo yo ben soracağım.
Can abi.
Bugün Ramazan'ın yirmi altıncısı ve mübarek Kadir Gecesi.
yirmi altıncı gün evet.
Neler söylemek istersiniz?
Allah tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni mübarek eylesin abiciğim.
Amin. Bu kadar.
Amin. Allah kaza bela vermesin kimseye.
Amin. Amin. O zaman amin.
Allah Gazze'dekilere yardım etsin. Filistin'dekilere yardım etsin abiciğim.
Amin.
Amin.
İnşallah. O zaman hemen sorulara geçecek mi?
İnşallah abi. Geçer mi abi? Buyur.
Cüdam.
Cüdam?
Cüdam.
Cüdam ne abiciğim ya?
Olur mu bilmirsen mi?
Allah Allah.
Tabii. Cüdam.
Cüdam bilmiyorum abi ya.
Değil mi?
Bir bak.
Beceriksiz, görgüsüz.
Ha beceriksiz görgüsüz.
Tabii ki.
Ama Erzurum...
Çarşı ağası. Bizim Erzurum dili.
Çarşı abi.
Bunlar hep Erzurum şivesi.
He.
He.
Ben onu da bilmiyorum abi.
Çarşı ağası.
Yok abi ya.
Çarşı ağası bilir misin mi?
Yok abi. Çarşı beyidir zar he.
Yok, çarşı ağası.
Çarşıda tur atan.
Zabıta.
Zabıta.
Ya. Son bir tane sorayım. Dabansız. La de, ne dabansız adamsan ya derler.
Onu da bilmiyorum hacı.
Korkak.
Korkma. Tamam.
Git hadi bu sene yeter.
Allah'a emanet ol abiciğim.
Allah'a emanet.
Sağ ol.
<laughs> Hiçbirini bilemedi he. <coughs> Gene geldik. Gene geldik akşamından akşam sohbetine denk geldik.
Ne olacaktı? Evet.
Ağabeylerim selamünaleyküm. Ne siz ne var ne yok.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Vallahi neydi? Kanka pideye bakırlar, pide bana bakır, ben buna bakırım.
He.
He diyor, bunun işin ucunda altmış bir olayı var. Sabretin bekle.
Sabret altmış bire gitme.
Hani o Google'da hocayı bulsun
Bekle he.
Peki,
hani.
Bekle.
peki bugün mübarek Kadir Gecesi neler söylemek istersiniz?
Ben, ben ilgilendirmez. Ya, ya hoca ya sen.
Rabbim bu geceyi bize nasip etti baba. Allah her Müslümana bunu var, hayırlara vesile etsin inşallah.
Canlı yayın.
Amin. Çok
He.
Bir ki benim işim olmaz.
teşekkür ederim. Ağabey bugün Kadir Gecesi siz neler söylemek istersiniz?
Allah bu gecenin huzur hürmetine, ülkemize,
İslam alemi kurtarsın inşallah.
tüm İslam alemine birlik, beraberlik Altında toplanmasını nasip etsin.
Oğlum koltuklarda var.
Filistin'deki zulmü Allah yok etsin. Bu gece hepimizin duaları onlar için olsun, Türkmenler için olsun, Müslümanlar için olsun.
Amin.
Allah tüm Müslümanları bir sancak altında toplayıp dualarda birleştirsin.
Amin.
Allah hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar nasip eylesin.
Tamam, tamam, tamam.
Amin.
Allah herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Portakal, portakal.
Sen ne içsen abi? İyiysen.
Allah razı olsun.
<laughs> Kendine iyi bak.
Ne ne?
Böyle mi sen? O, o zaman tamam. Böyle ağabey mi?
Ben, ben bunu alıyorum. Ben bunu
Böyle, e, bir bak.
Herkese selamlar kardeşim. Herkesin kandili mübarek olsun.
Ha?
Teşekkür ederim herkese. Sana Vallahi vallahi Ahmet Baba kızdı.
Allah razı olsun. O zaman iki tane soru sorayım mı sana? Kızar tabi, hak etmişsen. En asır.
Ya
Hele <laughs>
En asıl ne o? Asıl, asıl mı oluyor?
en asır, evet, soy.
En asıl soy. Evet.
En asır soy demek, köken demek.
Evet. Evet.
Esirmek.
Esirmek, kelleme, sinirlenme.
sinirlenme.
Kızgınlık delirme.
Evet, evet.
Evmek.
Ahmet?
Ne evi sen ya demiş ha.
Ben
Evmek, evmek.
Celal nerede burada bunlar?
Niye öyle evi sen da?
Ha niye
Ha,
Acele
acele
aceleci,
etmek. Ha.
Ha
aceleci, he.
E, kendinize möhkem bakın gençler.
evmek, evmek. Allah razı olsun.
Tamam baba, Allah razı olsun.
Allah'a emanetsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hadi hayırlı geceler
Sana
<laughs>
olsun.
programda ben çok seviyorum.
Eyvallah, Allah razı olsun. Efendim yirmi altıncı gecesinde memleketimizin <laughs>
Celal abi hayırlı iftarlar abi.
hayırlı iftarlar.
Neydi sen? Hayırlı kandilleriniz olsun abi.
Sağ. Allah razı olsun. Bugün kandil, neler söylemek istersin hacı?
Ya bak hele. Bugün kandil bütün Türkiye'mizin, Aşkalamızın kandili mübarek olsun inşallah.
Amin inşallah.
Allah'ım yardımcımız ola. Hayırlı bayramlar ola.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Abimize, abimize yardım edirik biz de.
Ağabey merhaba.
Merhaba.
Siz neler söylemek istersiniz? Bugün kandil.
Allah hayırlı kandiller olsun.
Evet.
Allah bu günlerimizi devamlı göstersin.
İnşallah, inşallah.
Amin.
He.
Kendinden möhkem bak.
Bakıyorum, kendime
Eyvallah.
He.
bakıyorum.
Hadi Allah'a emanet. Hayırlı kandiller.
Sağ ol, var ol ey kandiller Celal Bey.
Sağ olasın, var olasın. Allah'a emanet. Efendim, Kadir Gecesi'nde hemşerilerimizin düşüncelerini alıyoruz. Ee, mesajlarını alıyoruz. Şöyle bir de bakıyoruz kim neler yapıyor, ne ediyor.
Hayırlı Ramazanlar.
O ne konuş siz öyle ateşli ateşli gençler.
Dedikodu yapıyoruz. Dedikodu.
Dedikodu yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Hele az durun da üstüme üstüme ne gelirsiniz kardeş?
Hayırlı kandiller kardeş.
Ha, ha o. Bugün kandil, neler söylemek istersiniz?
Kandiliniz, kandiliniz mübarek olsun.
Cümle ümmeti Muhammed'in içinde de bizlerin hayırlı vesileler olmasını dileriz.
Amin. Allah razı olsun Orhan abi.
Sizin, benim ve bütün ümmeti Muhammed'in kandilini kutluyorum.
Allah razı olsun.
Nice kandiller diliyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı iftarlar diliyorum tekrar.
Amin. Teşekkür ederim. Mustafa sen neler söyleyeceksin?
Efendim ben de diyorum kandilimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet.